Herkese kocaman selamlar canlarım. Evet, dün rahatsızlığımdan dolayı videolarımdan sizi mahrum bırakmıştım. Ama dedim ki Çido, çok fazla geç kalma, canlar seni özlemiştir. O yüzden bugün sizlerin karşısına inanılmaz güzel bir kampanyayla çıktım. Bir sigorta şirketimiz var ki diyor ki gel gel sen benden trafik sigortası yap, ben de sana bunun üzerine taban fiyatla hem trafik poliçeni yapayım hem de üzerine yataraklı tamamlayıcı sağlık poliçesi vereyim, hem de %20 %30 oranında da bu poliçeyi de sana indirimli vereyim diyor. Siz eğer gerçekten şu anda trafik poliçenizi henüz yenilemediyseniz ya da yeni araç aldıysanız lütfen ÖTV farkıyla bizlerden teklifleri alın ve bu kampanyadan faydalanın. Sizlere söylemiştim Ağustos ayı kampanya ayı diye. Hadi hadi geç kalmayın.